Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun havada? Naz yapma be bin arabama. Başkasına at hadi hava. Görmedim hiç böyle sarışın. Sen teksin bu neyin?
Baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım mı kendime, çok da güzelim.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shit'nin Pablo.
Sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme.
Baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme.
Odaları boş gelir, lümlüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lümlüm ley.
Zeit wachsen unsere Wurzeln dann zusammen.
Bir de gelmiş diyor ki kalbim durana kadar, ömrüm yetene kadar seni seveceğim. Tabi ya, olur olur, yeriz yeriz.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi, vah bin avucu beni yedi. Ah dedim.
Ne dedi, ne dedi?
Ben bu aşktan ümit kestim, ölsem mezarıma gelmesin.
Sen de bunu yedin. Evet abi.